Arkadaşlar herkese selam.
Selam arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ayağım ağrıdı, sabahtır bekliyoruz.
<laughs> Bayağıdır Hüsnü'yü görmüyordunuz. Bugün birlikte Çitoz'un evini kuracağız.
Evet.
Evini kurmayacağız da ona bir yatak aldık.
Çitos'un yatağı, evet.
Aynen.
Bu yatak aslında şöyle direkt kalorifere asılıyor. Kış günlerinde kedi daha böyle sıcakta yatsın diye. Onu aldığımız küçük bir ince hediye.
Hediye. <laughs> Çitoz'un bundan haberi yok.
Şimdi
İçeride yatıyor şu an.
bakalım kullanacak mı?
Onu kurduktan sonra onu üstüne çıkarmaya çalışacağız.
Evet.
Aç bir tanem sen o sıra ben anlatayım.
Ürün böyle geldi bize.
<laughs> Bu şey aslında böyle hani kaloriferin üstüne koyuluyor ya, kaloriferin sıcağında kedilerin rahat yatması için.
Şimdi şöyle açalım.
Öyle bir yatak. Bayağıdır da istiyorduk bu yatağı. Hani böyle bazı kediler çok seviyor. Bakalım bizim Çitos sevecek mi? Hüsnü'yü de bayağıdır görmüyordunuz <laughs> videolarda.
Evet. YouTube'un özlenen insanı.
Bir inme, ufak bir inme kazandı kanal bu aralar ama yani çok da bir şey değil.
Evet. Bir sonraki video 100.000 olunca mı acaba?
<laughs> Hayır hayır. <laughs> Bizim 100.000 olmamız çok zor. Küçük kanalımıza siz de denk geldiyseniz burada bir takip eder, abone olur, işte beğenirseniz çok memnun oluruz.
Ha, ürün bayağı farklı. Beklediğimden daha farklı. Bak şurada.
Zaten kolay kurulum. Şöyle yakından çekeyim.
Ya sıcak tutar bu.
<laughs> Rengi nasıl? Krem rengi tercih ettik.
Montun iç tarafı gibi. <laughs>
Aynen ona benziyor. Bir önünü göster istersen bir tane.
Önünü gösterelim.
Heh, böyle.
Şöyle.
Zaten kolay kurulum.
Yumuşak mı? Çok böyle dışarıdan göründüğü gibi yumuşak değil. Zemini biraz sert.
Daha böyle biraz aynen şey böyle direkt peluş gibi değil de daha böyle keçeli, keçemsi.
Şunları şuraya takacağız muhtemelen.
Tak bakalım.
Şunları açalım.
Buralarda sizin böyle kullanıyor muydunuz bilmiyorum ama bu üründen aktif kullananları yoruma bekliyorum.
Şöyle, şöyle olacak.
Yardım edeyim mi? Aynen.
Kalorifere geçen kısım. Şunları da şöyle sıkmak gerekiyor sanırım.
İyi sık. Çitos bizim hafif bir kedi. Yaklaşık 3 kilo, 3-250 falan.
3250.
Aynen <laughs> bayağı şey <laughs> bayağı zayıf bir kedi.
Üstü kalsın. <laughs>
British cinsi. Bakalım cins bir kedi. Huyu da cins. Sevecek mi bunu? Göreceğiz birazdan.
Bakalım. Bunu tamamlayalım.
Biz kurup gelelim.
Diğer adımlarını.
Hediye olarak kutunun içinden kediye de bir tane mama koymuşlar. Herhalde bu yalanan mamalardan değil mi?
Bence kahve ya bu. Üçü bir arada.
Kahve mi? Al.
Değil değil.
Kahveymiş. Kahve mi? Kahve ya.
Yok yok, kedi şeyi.
Bakayım.
Kreması.
Aynen. <laughs> Kahve, son kahve zannetmem. <laughs> Çitoz'u kandırıp şimdi yatağın üzerine götüreceğim. Mamayı açtım. Çitoz'un şimdi uyanmasına bakın.
Gel kızım. Gel bakalım. Ne var bunun ucunda? Bu da az bir şeymiş. Gel. Gel bakalım. Kalk. Kalk bakalım. Kalk kalk. Kalk. Çitos'u da ikna edebilirsek şu an. Hadi gel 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 gel. Şimdi şöyle bir duruşu var. Çitos geliyor. Çitos şöyle mamayı uzatayım. Gel kızım gel. Ay kaçtı. <laughs>
Dur bir tanısın onu. Başladı.
Çitos'u şimdi koyduk üstüne, mamayla kandırıyoruz. Yoksa üstünde
Ama o yapıldığının farkında değil bence hala.
<laughs> olabilir. Oturmayı reddediyor.
Mamayı çek bir. Bakalım şu an nerede olduğunu biraz şey yapsın.
Ama mamayı çekersem kaçar yani direkt bence. Sence?
Bence de sence.
Gel.
Tamam bir şey yap.
Şu tarafa dön bir de. Seyirciler de görsün seni. <laughs> Tipe ya bak bak. Ay üstüne aktı.
Tamam.
Tüh.
Yeter şimdilik.
Tüh üstüne aktı. Farkında değil aktığını.
Sen kalan kısım
Böyle bir duruşu var işte. Çitos. <laughs> Şu an tanımaya başladı. Çünkü mamayı yeni çektik. Bayağı sağlam da duruyor hani.
15 kiloya kadar tartıyor.
Ha, öyle mi yazıyormuş?
Evet.
İnmeyi tercih etti hemen. Arkadaşlar böyle işte. Yani biraz kullanımdan sonra belki bir short çekerim. Nasıl olduğu hakkında memnun muyuz değil miyiz? Çitos seviyor mu diye. Ama böyle görüntü açısından hoşuma gitti. Kaç puan veriyorsun?
Mamaya mı?
<laughs> Mamaya değil. <laughs> Yatağa.
Yatak güzel ya. Biraz sanki yukarıda gibi değil mi?
Yo ben.
Biraz daha alçak olsa kedi daha böyle zıplamadan kendi çıkmak ister ya.
Ama çıkar zaten bunu bir tanem. O nerelere çık?
Buraya çıkmaz. Baksana şu kadar yüksekliği var.
Bir tanem nerelere çıkıyor?
Bak benim ayağım kadar var. Dizi şey.
Bir tanem o nerelere çıkıyor ya? Kesinlikle çıkar.
Benim puanım 9 kanka.
<laughs> O zaman kanala abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.